biraz sonra kardeşlerimi otobüsteki koltuklarına yerleşmeyi, bolumuzdan çıkmayı, güzel bir yolculuktan sonra İstanbul'a varmayı ve otellerine yerleştikten sonra yarın maç saatine kadar beklemeyi kendilerine nasip eyle ya Rabbel Alemin. Teknik heyetimize uyanık olmayı, takımımıza güzel taktik vermeyi, sahaya güzel bir şekilde yaymayı, rakibi yenmeyi ve bolumuza puanlarla dönmeyi, bizleri sevindirmeyi kendilerine nasip eyle ya Rabbel Alemin. Başta kalecimize karşıdan gelen bütün topları bir kanter misali uçarak 90'dan dahi olsa yakalamayı defans oyuncularımıza karşıdan gelen bütün topları kesmeyi, kendi arkadaşlarına isabetli pas olarak atmayı ve sağ, sol açıklarımıza fırtına gibi esmeyi, santraforumuza güzel ortayı yapmayı, golcülerimize de 90'dan rakip kaleye topu takmayı nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ya ilahel alemin daha çok şeyler isteyeceğiz. İsteklerimiz, isteyeceklerimiz sence malum hepsini bizden kabul eyle ya Rabbel Ayyom Alemin. Abi.